Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sergide bu kıza makyaj yapacağım. Saçını çok beğendiğim için saçına bir şey yapmak istemiyorum. Bunun için hemen o zaman başlayalım arkadaşlar. İlk olarak alalım fırçamızı. Ve ben kırmızı şeye aşık olduğum için, yani ruja aşık olduğum için bu kıza da kırmızı ruj yapacağım. O zaman yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, şu şekilde dövmelerini falan boyadım. Yani dövmelerini boyadım derken bir şeyler yaptım işte. Şimdi bunları boyamak istiyorum. Bunun için bu şekilde boyam olsun. Yani kız zaten mor saçlı olduğu için kızın mor sevdiğini düşünüyorum. Bunun için her şeyi mora boyuyorum. <laughs> Bence çok mantıklı bir davranış. Uzun zaman. Arkadaşlar hiç abone veya like atmıyorsunuz videolarıma. Üzülüyorum. Gerçekten. Çünkü benim en büyük hayalim zaten bu. Yani bir de okul birincisi olmak falan. Ama hiç yani hayallerime kavuşamıyorum. Şimdi bunu boyayacağım. Onun için birazcık yardımcı olmanızı istiyorum. Lütfen like atıp abone olur musunuz? Zaten sizin sadece yaptığınız bu. Ben bu editlere uğraşıyorum. Arkadaşlarım bile edit yaptığımı bilmiyorum. Ben editlere falan uğraşıyorum yani çok fazla. Edit falan yapıyorum. TikTok hesabımda da öyle. Keşfetim kapandı maalesef ki zaten. Bunun için keşfete videolarım düşmüyor. Ve sıfır izlenme oluyor yani hiçbir izlenme göremiyorum ben yeni attığım videolarda. Bir de bu editlere ben çok zamanımı harcıyorum. Şimdi ödevim varken bile bu editleri yapıyorum. Sonra da ödevlerime başlıyorum. Çok uğraşıyorum. Arkadaşlar yarım saat falan uğraşıyorum ben bu editlere. Ama kimse videolarımı beğenip like atmıyor. Hatta ben yeni oyunlar keşfetmeye çalışıyorum şu anda. Oyunlar size göre uygun mu, yani çocuklara göre uygun mu bulmaya çalışıyorum.
Çok uğraşıyorum yani, arkadaşlarımın bile zamanı bazenleri olmuyor. Zaten onlar da diyor ki yani Aybüke mesela, onun da TikTok hesabı var. Blink nokta Nisa. O da çok uğraşıyorum diyor yani. Bir saat falan uğraşıyorsun diyor bu işlere ama kimse beğenmiyor yani. Bir 5 like falan geliyor diyor. Ben yani bunları uğraştıkça hiçbir beğeni veya takip gelmiyor. Bir abone falan gelmiyor. Sizin tek yapmanız gereken like atmak, abone olmak. Ama siz hiç böyle şeylere tabii şey yapmıyorsunuz. Yani biz bunu bir saat uğraşsak siz şey yapıyorsunuz, sadece linçliyorsunuz veya kötü şeyler diyorsunuz yorumlarda. Yani böyle değilim. Onun için ben böyle olmayacağımı düşünmek istemiştim yani. Evet. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.